Herkese merhaba. Nurcan Çiçeklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Zeze çiçeği, Zamia, Zamia bitkisi, Doğu Afrika kıyılarında yetişen bir bitkiymiş. Estetik açıdan güzel, işte dayanıklı falan filan vesaire bir bitkiymiş. Bu bitki hakkında internette böyle yazıyor. Bitkiyi çöpte buldum yine. Şu kök kısmında çürümüş. Bakalım bunu hayata döndürebilecek miyim? Şöyle baktım. Şurada biraz umut ışığı var. Evet, şuradan yeni bir, şöyle sanki yeni bir oluşum var gibi. Şu çürük kısmını kesip hayata döndürmeye çalışacağım. Arkadaşlar, böyle şeyleri yapmaktan çok hoşlanıyorum. Biliyorsunuz genelde insanlar çiçeklerini çöpe çürüdüğü, bozulduğu, kuruduğu için atarlar. Ama bu sanırım baş, çok sulanmış olabilir, o yüzden çürümüş. Başka bir bitkinin yanından koparılıp atılmış. Sade bu kadardı. Bakalım deneyeceğiz. Şimdi videoyu bir kapatayım. Bir tripod ayarlayıp hem yaptığım işlemi size göstermek hem de üzerinde çalışmak istiyorum. Evet, telefonu zor ayarladım. Burada çok fazla ekipmanım yok. Şöyle bir kesik atacağım. Ne durumda olduğunu görmek için. Şöyle göstereyim. Şurası bayağı gitmiş. Evet arkadaşlar, çürük kısmını kestim. Bu kısmı sağlam. Şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şurada köke benzer bir şeyler var. Ama şurada bir yaşam belirtisi var. Şurada.
Buradan da keseceğim bunu. Bu şekilde toprağa ekmeyi planlıyorum. Yalnız şu nemi biraz gitsin. Acaba ondan da bir şey olur mu? Suya koysam köklenir mi diye düşünüyorum. Bakalım deneyeceğiz ne olacak. Evet arkadaşlar, çiçeğin üst kısmını da böyle kestim. Şöyle yirmi santim falan. Burada başka bir çiçek var köklenmiş. Onu ekerim yakında. Çok fazla burada saksım falan yok. Bir, bir de alt kısmından bir parça kesip suya koydum. Bilmiyorum köklenir köklenmez. Ne olur. Deneyeceğiz bakalım. Deneyip göreceğiz. Bunu da burada başka bir e, yuka çiçeği vardı. Onu da bulmuştum bir yerden. Bayılırım bulma çiçeklere. Bakalım bunda biraz hayat belirtisi var sanki. Şuraya şöyle oturtup bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Ee, bununla ilgili daha sonra videolar çekerim. Şu şey kısmını da kapatmayayım da belki oradan canlanır. Bu saksıda zaten ne ararsan var. Üç tane yuka var. Biber çimledim, biber var. Torunum elma ekti, elma var. Başka bir çiçek var. Çünkü burada çok fazla saksım yok. Bahçemi Bandırma'da bıraktım saksılarımı, topraklarımı. Burada bir tane dua çiçeğim var. Bayağı canlandı. Çiçeğim de böyle. Bunlar yakın zamanda bir fesleğen almıştık. Bu da kurumuş. Dibine biraz su vermek lazım. Bir de misafir gelmiş. Bu nereden gelmiş böyle? Böyle eşek arısı gelmiş. Yazık. O da su içmeye çalışıyor. Evet. Daha sonra da bununla hakkında videolar çekip sizinle paylaşırım arkadaşlar. Ben bu eşek arısını ne yapsam acaba, dışarı atsam. Sonra çöpleri göstereyim. Bunu <laughs> çöpleri göstereyim derken çiçekten kalan artıkları. Şuradan kırılmış bu.
Bundan bir, bir şey olmaz. Bu da kestiğim kısımlar. Bunları atacağım. Şöyle bahçe, hala bahçe diyorum ya. Balkonuma çıkalım. Yine burada bir tane şey var. Devazı çiçeği bu. Bak bayağı büyüdü. Soğanlar. Sardunyalarım canlandı. Bir tane kekik aldık. Şurada nanelerim var. Burada yine soğanlarım. Bu da sokağımız. Neyse, her yeri görüntüledim. <laughs>